Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dakikada tavada hazırlayabileceğimiz çok güzel bir pizza yaptık. Görüyorsunuz içi güzelce pişiyor. Üzerindeki malzemeleri de güzelce pişiyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Pizzamızın hamuruyla başlıyoruz. Öncelikle bir yumurtamızı kırıyoruz. üç çorba kaşığı yoğurt. Yine bir çorba kaşığı zeytinyağı. İyice karıştırıyoruz. bir tatlı kaşığı tuz. bir tatlı kaşığı kabartma tozu. bir buçuk su bardağı un ilave edeceğiz. bir su bardağını önceden ilave ediyorum. Yarım bardağını kontrollü olarak ilave edeceğim. Yarım su bardağı unumu da ilave ettim. Yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Siz ununuza göre ekleme yapabilirsiniz. Şimdi yapışmaz bir tavanın içerisine alıyorum. Hamurumuzu güzelce yaydık. Şimdi üzerine sosunu süreceğiz. Sosumuzun içinde bir tatlı kaşığı salça, bir çay kaşığı kekik, bir tane bir diş sarımsak, iki çorba kaşığı da zeytinyağı var. Sosumuzu güzelce yaydık. Siz domates püresi de kullanabilirsiniz. Pratik olsun diye ben salça kullandım. Şimdi üzerine malzemelerini ekliyorum. Malzemelerinizi istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. İstediğiniz malzemeleri de kullanabilirsiniz.
Mantar kullandım ben. Ters çevirmeyeceğimiz için mantarlarınız güzel pişmeyebilir. O yüzden çok ince dilmeye gayret gösterin. Onun dışında üzerindeki her şey güzelce pişecektir. Biraz da mısır kullanacağım. Üzerine biraz daha kaşar peyniri ilave ediyorum. Bu şekilde ağzını kapatacağız. altı yedi dakika çok kısık ateşte pişecek. Üzeri kapalı olduğu için üzerindeki malzemeler de pişecek. Pizzamız pişti. Dediğim gibi beş altı dakikada pişiyor. Altını kontrol ederek pişirdik. Altı bu şekilde. Pizzamızı tabağa aldık, dilimledik. Şöyle size içini de göstermek istiyorum. Gayet güzel pişti. Şu şekilde. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.